Devam edelim. Yüksek enflasyon ve girdi maliyetlerinde son yıllardaki artış belediyelerin gider kalemlerine katılıyordu. Son ÖTV zammı ile birlikte özellikle de büyükşehir belediyelerinin ulaşım maliyeti artacak. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 4 milyar liralık borçlanma talebine AK Parti ve MHP hayır demişti. Mansur Yavaş ÖTV artışını da hatırlatıp tepki gösterdi.
Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir ASKİ'nin kredisi.
Belediye aylık 250-300 milyon lira sübvanse ederken bir de biliyorsunuz akaryakıta ÖTV'ye gelen zammı düşündüğünüzde hiçbir iş yapamaz hale geleceğiz.
Aciliyeti olan yatırımlar, deprem harcamaları ve EYT kaynaklı kıdem tazminatlarının belediye bütçesine getireceği milyarlarca liralık ek yük için istedikleri 4 milyarlık kredi talebinin belediye meclisinde reddedilmesine tepki gösterirken ÖTV zammıyla akaryakıta gelen 6 liralık artış da Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ı isyan ettirdi.
Siz kendi belediyelerinize kredileri çeker, hükümet olarak da kredi çeker, ek bütçe yaparsınız. Ama Ankara Büyükşehir'e gelince 4 milyarlık kredi talebimizi reddettiler. 4,5 yıldır hazmedemediniz.
2023 yılında EGO'nun aylık ortalama zararı 300 milyona yaklaşmıştır. Bu son yapılan zamların da kuruluşumuza faturası yaklaşık 20 milyon TL olacaktır. Artık bu bardağı taşıran son damla olarak değerlendirilmekte ve toplu taşıma hizmetinin sürdürülebilirliğini imkansız hale getirmektedir.
Ulaşım maliyetleri belediyelerin en büyük gider kalemi. Akaryakıt zammıyla da bu oran kat be kat artacak. Tabi bilet ücretlerine zam yapılmazsa, çünkü sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi girdi maliyetlerindeki artışı ulaşım ücretine yansıtmamak için aylık 300 milyon lira zarar ediyor. Son ÖTV zammıyla zarar 20 milyon daha artacak.
Ortalama 850-900 bin civarında bir otobüs kullanıcısı söz konusu. 550 bin civarında da bir metro kullanıcısı söz konusu.
Bu kadar zam bilet fiyatlarına yansımış olsaydı bugün yolcu biletinin ne kadar olması gerekirdi?
Yolcu biletinin 20 liraya yaklaşmış olması lazımdı ama biz bildiğiniz gibi halen ısrarla bugüne kadar 9,5 lirada tutmaya özen gösterdik.
İstanbul'da otobüsten metrobüse, deniz ulaşımından metroya 2018 yılından bu yana Büyükşehir Belediyesi girdi maliyetlerindeki artışı vatandaşa yansıtmamak için 13 milyar 909 milyon lira sübvanse etti. Son ÖTV zammıyla İstanbul'da yolcu başı zarar 1 lira daha artacak. Sadece otobüs ve metrobüs için kullanılan akaryakıtın vergisi bile 66 milyon liradan 136 milyon liraya yükselecek.
Bu işin A partisi B partisi yok. Hiçbir belediye bu maliyetler karşısında direnemez. Aracı olmayan orta gelirli ve dar gelirli yurttaşlarımızla aracı olup da bundan sonra binerken iki kez düşünecek vatandaşlarımız göz önünde bulundurularak yerel yönetimler toplu taşımada ÖTV'den muaf tutulmalıdır.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımızın sesine Kulak verin. En azından zammın toplu taşıma ücretlerine yansımaması için belediyelere akaryakıtı vergisiz verin.
Akaryakıtta ÖTV artışı belediyelerin yükünü katladı. Bilet fiyatlarına zam yapılmaması için belediyelerin kullandığı yakıtta ÖTV muafiyeti istiyor CHP'li büyükşehir belediyeleri.